Arkadaşlar yeniden bir Hay Day bölümünden daha hepinize selamlar efendim. Geçenlerde Farm Pass almıştım bildiğiniz gibi ve Farm Pass'in arkadaşlar günler içerisinde sonuna geldim. Ve sonunda acayip güzel hediyeler veriyor ve bu hediyelerle abi yani seviye atlatan bir Farm Pass sonu var. Diyelim arkadaşlar, hemen videoyu geçelim. Videoda geçmeden önce Hay Day bölümlerine destek olmak için videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diyeyim efendim, hemen videoyu geçelim. Evet abi, en son köy düzenimiz arkadaşlar bu şekildeydi. Şunları toplayarak ilk önce başlayacağım. Toprağımızdaki mahsulleri toplayalım ve ambarımız dolu, bravo. Evet, ambar niye bu kadar dolu bilmiyorum. Ambarı bir şekilde yükseltmem lazım. Bu arada bir sonraki videoda arkadaşlar kesinlikle ambar yükseltmesi gelecek, onu da söyleyeyim. Şu an burada iki tane eksiğimiz var. Bunu yükseltmesini kesinlikle yapacağız. Çünkü niye? Çünkü yetmiyor hocam. Yetmiyor. Yetmiyor, yetmiyor. Neyse. Yetmesi için tabii bir şeyler de yapıyoruz. Boşta durmuyoruz. Mesela şunu göndeririz de arkadaşlar. Şimdi ben size asıl olayı göstereceğim bugün. Bugünün asıl olayı şu. Bildiğiniz gibi en son Farm Pass almıştık ve Farm Pass'in en sonunda arkadaşlar şu an levelimi görüyorsunuz. Bak 22 levelim ve hala 3000'den fazla puan ihtiyacım var. Giriyorum abi Farm Pass'e ve Farm Pass'in sonunda ücretsiz yolda şöyle bir hediye varmış bu arada. Bunu nereye alsam diye bakayım bir. <clears throat> Yani buna mı alsak hocam? Şeker fabrikasına mı? Yem değirmenine mi yoksa patlamış mısır kabına mı? Yem değirmenine alabilirim arkadaşlar. Yem değirmenini alacağım. Yem değirmeni daha önemli abi. Hayvanları yem verip oradan mahsul çekmek daha mantıklı gibi geliyor. Şöyle bir sanırım bir şeyimiz var. Süsleme şeyi var. O güzel, tamam. Ve arkadaşlar şurada tebrikler yazıyor. Bu sezonun Farm Pass'ini tamamladın. Sezonun sonuna kadar tüm avantajların keyfini çıkart diyor efendim. Ve şurada artık arkadaşlar efsane altınlar. Efsane altınlar bak 6000, 7000, 8000 altın var abi neredeyse ve 2500 tane arkadaşlar gördüğünüz gibi ilerleme puanı vardı ve aşağısındakini alınca Farm Pass'in sonundaki, ya Farm Pass'te seviye atlama taktiği gibi bir şey ve arkadaşlar sadece Farm Pass'te 23 level olduk. Evet. Sadece Farm Pass'in sonuna gelerekten 23 level oldu efendim. Videoya hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. 23 level olduk, daha ne yapalım yani. Evet. Daha ne yapalım? Evet, ne gelmiş? Tarla gelmiş. Tavus kümesi gelmiş. Kümesi. Sarı siyah kedi. Kremalı pasta. Mor ağaç. Gül tekeri. Bahçe bankı. Ahududu ve vişneli pasta gelmiş. Canlı ağaç gelmiş. Kırmızı ağaç gelmiş. Turuncu ağaç gelmiş. Sarı ağaç gelmiş ve patika yol gelmiş efendim. Ve düzenleme modu açıldı arkadaşlar. Bu moddan da bahsederiz. Devam edelim abi. Şu an devam ettikten sonra arkadaşlar hemen tarlamızı bir büyütelim arkadaşlar. Evet, tarlamızı büyütelim. Bu arada en sonki hedeflerinden biri de şunu yapmak. Şuraya da açıp toprağı bu şekilde genişleteceğim efendim. Evet. Onu yapmadan önce tabii şurada arkadaşlar toprağımıza şuraya doğru genişletecektik aslında biz ama neyse şöyle genişletelim abi. Okey. Şöyle genişletebiliriz toprağımızı. Ve arkadaşlar şu şekilde bir genişletelim. Tamam, başka ne aldık diye bakıyorum. Şöyle bir kümes almış. Dur. Evet, şunu şöyle koyduk arkadaşlar. Burası güzel durdu. Bir tık daha ortalayalım. Aynen, şu an tam ortaladık gibi duruyor. Evet, güzel, tamam. Ve şuraya arkadaşlar bu samanlarımızı yerleştirelim. Yine samanları da şöyle yapalım. Dur bakayım. Evet, şimdi güzel durdu ya. Okey. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Aynen böyle.
Oğlum bir çık arkamdan artık ya. Birader çık ya buradan. Şöyle kalsın be. Tavuk kümesini de arkadaşlar. Tavuk kümesini de. Oğlum söyleyemiyorum lan. Niye söyleyemiyorum ben bunu? Tavuk kümesini de şu şekilde efendim. Samanlarımız nerede abi bizim? Samanlarla lazım bizim. Samanlarımız nerede ya? Ulan nerede kaldı o eski samanlar? Evet, samanlarımızı da bulduk. 3000 altın istiyor lan samanlara da. Samanlar da çok istiyor ya hocam. Tamam, şöyle yaptık arkadaşlar. Oo, samanlar hala lazım. Bu arada çok altın gidiyor samanlara ya. Hocam be. Daha yapacak da şey var bu arada bu videoda arkadaşlar. Daha bir sürü şey yapacağız. Çiftliğimizi güzelleştirmeye, büyütmeye ve güzelleştirmeye devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar videolara hala like atmadıysanız like atarsanız da sevindirik oluruz efendim. Onu da söyleyelim. Evet, burada boş yer yok diyor bu arada ya. Bunu nereye koyacağız ha? Benim buraya koymam gerekiyor ama koyamıyorum da şu an, evet. Heh, tamam böyle kalsın o zaman, okey. Bunu şöyle koyalım. Tamam böyle kalsın arkadaşlar. Okey bence. Sadece şuradaki yere birazcık daha saman takviyesi yapmam gerekiyor ya. Aynen. Saman arkadaşlar çok pahalılaştı. Bu samanı ben bir daha bu kadar para verir miyim bilmiyorum. 100k altın aşağısına inmeyelim diyeceğim ama ineceğiz gibi duruyor. Evet, iniyoruz. Şu an 100k altının aşağısına şunu da koyduktan sonra iniyorum ama güzel durdu arkadaşlar. Tavuk alalım şimdi birazcık da. Tavuk almamız lazım. Evet, tavuk alacağız. Tavuklar çok oldu ya hocam. Ve evet, yeni tavuklarımızı da ne yaptık arkadaşlar? Koyduk. Evet, tavuklarımızı da koyduk. Bunlara da boş durmayın diyelim hemen. Ne yapalım? Bunlara da verelim şey. Evet, güzel oldu. Tamam, şuradaki şu siparişi de gönderelim. Yine dop dolu bir video arkadaşlar. Daha ne yapayım ben ya? Daha ne yapayım? Evet. Şöyle, evet. Bunlar da böyle kalsın arkadaşlar. Aynen. Burası da böyle dursun. Bunları nasıl yükselteceğiz devamında bilmiyorum bu arada ya. Şunları da verelim abi. Güzel. Bunları da ver hocam. Tatlı oldu. Güzel. Evet, şu geriye kalan arkadaşlar şeylerimizi toplayalım. Zaten ağılımızda bayağı bir yer var abi bu arada. Bayağı bayağı hatta yer var ağılımızda. Şunları da bir toplayalım. Hızlı bir şekilde hocam. Bunları da topladıktan sonra. Oo, mis gibi her şeyi toplayalım hocam. Mis gibi her şeyi toplayalım. Güzel, bunları toplayamıyoruz. Şuradaki şeylerimizi toplayalım arkadaşlar. Mis gibi yemlerimiz var burada. Bunları da topladık. Bunları da toplayalım. Evet, bunları toplayamıyoruz şu anlık. Okey. Tavuklarımıza yemeklerini verelim abi. Yemlerini verelim. Güzel, köyü bayağı bir, çiftliği bayağı bir ilerletiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve şu an 23 level olduk. Yarın belki bir video daha çekebilirim. 24 level olup onu da söyleyeyim. Bunları da ben abi şöyle önce bir şapka seçtim. Bunu hocam, bunu herkese bundan yap. O kadar farm pass aldık hocam, bir işe yarasın. Evet, bunları da bu şekilde yaptık efendim. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz biz? Bunları da yemleyelim bir. Hepsine yemini verelim. Bunlar hepsi çalışa dursun. Şöyle burada da herhalde yemeğini vermediğimiz kalmadı. Burada da kalmadı. Burada da yok. Ve şurada yemleri üretmeye devam edelim arkadaşlar. Neyimiz varmış? 4 tane tavuk yeminden. Tavuklarımız çoğaldığı için kesinlikle bir yeri full tavuğa ayırabilirim ya. Burasını full tavuğa mı ayırsak? Ne yapsak bilemedim ki. Ya bu kadar tavuk yeter herhalde. Bundan da 7 tane varmış gerçi. Burası full tavuk ve inek oldu. İnekler de 2 tane var. Gerçi ineği de birazcık çoğaltabiliriz arkadaşlar ya. Aynen. İnekten de 2 tane yapıp sonra domuza geçebilirim. Domuzdan da şöyle yapıp Koyundan 15 tane var. Koyundan bir tane yapsak yeter diyeceğim de o şey kalmadı. Hocam be. Kötü oldu. İnekten devam edelim o zaman hocam biz. Evet, inekten devam edelim. Tavuktan mı inekten mi, tavuk yapalım bir de. Evet tamam, güzel oldu bence böyle. Bizde galiba şu az kaldı. Evet, şundan çok az kalmış ya. Hocam bunu nasıl yapacağız? Birazcık da şundan ekelim arkadaşlar. Havuç ekelim. Havuçtan birazcık daha çoğalsın. Valla bu saatten sonra nasıl yemek yetiştireceğim bilmiyorum arkadaşlar. Çok sıkıntı oldu ya şu an. Şeker kamışı da okey. Tamam, bunları da toplamaya başlayalım. Şunları da bir toplayalım. Varsa efendim bir şeyi bize yapalım. Sipariş verelim. Varsa siparişimiz. Şunları toplayalım. Şundan toplayalım. Evet. Başka toplanabilecek bir şey var mı diye bakıyorum. Yok sanırım. Evet, yok. Burada bundan üretsek. Hocam atkı eksik. Atkı mı artık ismini de tam bilmiyordum ama. Bunları da üretelim. Tamam, bunlar da okey arkadaşlar. Keşke burada bir yer açsaydık ya. Belki burada elmas alıp bir yer açabilirim ya. Burasının yeri önemli gibi. Evet, atkı sanırım birazcık daha gerekli. Buradan da bunu üretelim. Buradan bu eksik diyor. Buradan bu eksik diyor. Bunların hepsi eksik mi hocam bizde? Evet, bunlar hep eksik arkadaşlar. Buradan hiçbir şey yapamıyoruz. Burada yine eksikler var. Evet, burada da hiçbir şey yapamıyoruz gibi. Hı, oldu, okey. Bundan bol bol bundan ekelim var. Boş durmasın arkadaşlar. Yani olsun, bir şeyler satarız. Sonra satarız hocam. Full çalıştıralım arkadaşlar. Burada bayağı bir yoğunuz bu arada. Burada bayağı bir var. Burada o yüzden bayağı bir üretebiliriz. Buradan da pasta diyor. Şu pastadan da üretebiliriz. Onun için de eksik. Evet. Tamam, okey ya. Şu an her şeyi ürettik arkadaşlar. Ve buradan da bir sipariş daha gönderebiliyormuşuz. Bir sipariş daha gönderelim. Güzel. Sonra bir sipariş daha gönderebiliyoruz da o kalabilir. Tamam. Vallahi arkadaşlar başka da herhalde yapacak bir şey yok abi şu an burada. Şöyle bir toplayalım şurayı. Oo mis gibi hocam. Şuradan da birazcık buradan toplayalım. Oo mis gibi. Güzel, tamam. Sonraki bölümlerde neler olacağını ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şunu da bir gönderelim. Sonraki bölümlerde ne olacak? Ben bunu maxlayacağım arkadaşlar mecburen. Bunu maxlayacağız. Sonraki bölümde en çok yapmak istediğim şey. Ve sonra bu kısmı açacağım dediğim gibi geçenki bölümde de söylemiştim. Şu kısmı açacağım. Bir sonraki bölümde şunu yapacağız. Şunu maxlayacağız. Ve abi en önemlilerinden biri 24 level olacağız. 24 levelde olursak bir sonraki bölümde yeni üretim binası dökümcü açılıyormuş ve bir sürü bir şey açacağız. Ve arkadaşlar bugün aslında düzenleme modu diye bir şey açıldı. Bu modu da sizlere bir söylemek istiyorum, göstermek istiyorum. Düzenleme modu neymiş? Birinci tasarım, ikinci tasarım diyor. Etkin diyor. Üçüncü tasarım, dördüncü tasarım, çiftlik tasarımların. Ha, bu tasarımları ekstra ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Aynen, tasarımı kopyala, tasarımı düzenle gibisinden. Düzenle modu da açılmış arkadaşlar. Bu level'da geldiğimiz için bunu da söyleyeyim sizlere. Düzenleme modumuz da bu şekilde hani <clears throat> ekstradan düzenlediğimiz köyleri, çiftliği daha doğrusu, köy çiftlik bende karışıyor dediğim gibi. Bunları ekleyebiliyoruz efendim. Bu da gayet güzel olmuş. Evet, tamam.
Başka da herhalde yapacak bir şeyimiz yok abi. Şundan bir tane daha ekebiliriz. Şu çünkü çok az kaldı. Bunları ekelim abi buraya. Tamam güzel. Bundan ekebiliriz. Havuçtan ekelim. Bunlar lazım oluyor arkadaşlar ya. Havuç mavuç bunlar hep lazım olan şeyler. O yüzden ekmemiz gerekiyor. Evet güzel. Toprağımızı da büyüttük. Bu bölümde baya baya bir şey yaptık arkadaşlar. Acayip iş yaptık lan bu bölümde bu arada. Gerçekten de. Bu bölümde acayip iş yaptık abi. Hatta şurada bir şeyler de satabiliriz sanırım ya. Dur bakalım. <clears throat> Bizde fazla olan elmaları satabiliriz. Bunlar alsınlar hocam bizden elmaları. Şunlardan birazcık satabilirim. Bunlardan da var bayağı. Şunlardan birazcık satabilirim. Bunlardan da var bayağı. Evet, bunlardan da isteyen alır hocam bizden yani. Öyle bir durum. Tamam, diğerlerini satmayacağım. Diğerleri zaten lazım olan şeyler bize. Diyelim arkadaşlar ve videoyu noktalandıralım. Buraya kadar da videomuz yine güzel bir Hay Day bölümü. Dolu dolu bir Hay Day bölümü çıkarttım düşünüyorum sizlere efendim. Umarım da bu Hay Day bölümünü sevmiş ve beğenmişsinizdir. Diyelim arkadaşlar, ben bir videonun daha sonuna geleyim. Umarım da beni izlerken keyif almışsınızdır. Bu arada yine buraya kadar izleyenler için etiketim diyor arkadaşlar. Benim etiketim burada. 100 level üstü arkadaşlar, özellikle 80 level üstü falan yardım edebilecek, yani oyunun içerisinde bana malzeme desteği sağlayabilecek, ürün desteği sağlayabilecek arkadaşlar varsa da mutlaka şu etiketten beni arkadaş olarak eklerse sevinirim. Hatta Discord'dan da yazabilirler. Discord adresinde yine videonun açıklamalar kısmının içinde var abi Discord adresinin. Oradan da bana yazarsanız, ulaşırsanız arkadaşlar 80 level ve üstü arkadaşlar. Klana da alırım arkadaşlar. Sizleri klana da aldıktan sonra yine malzeme desteği falan için yazabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Yani buradan da bana ulaşın abi. 80 level üstü, 70 level üstü yardım edebilecek her türlü şeyde yazarsanız sevinirim. Böyle 50 level üstü de olur yani. Yardım edebilecek kim varsa abi. Bekleriz diyelim arkadaşlar. Videonun da sonuna geleyim şöyle usta yazısında. Kendinize de başka bölümlerde görüşecek. İyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.